Herkese merhaba, ben F1 Bakanı. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir videoyla Formula 1'in yeni oyunu F124 ile birlikte karşınızdayım. Bugün bu videoda sizlerle birlikte oyuna dair birçok detayı inceleyeceğiz. Sürüş, farklı kariyer modları, önceki oyunla kıyaslamalar, grafik, birçok konumuz var. Çok çok heyecanlıyım ben de. Yeni oyunun çıkmasını biliyorsunuz, çok az bir zaman kaldı. Standart versiyon ile satın alan oyuncular 31 Mayıs'tan itibaren oyunu oynayabiliyor olacaklar. Champions Edition ise 3 günlük erken erişimle birlikte 28 Mayıs tarihinden itibaren kullanıma, oynamaya açılıyor olacak. Tabii ben içerik üreticisi olduğum için bir miktar daha erken erişimim oldu. Bu erken erişim için de oyunun yapımcısı olan Electronic Arts'a buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, oyunun detaylı bir incelemesini yapacağız ama tabii sınırlı da bir vaktimiz var video süresi açısından. O yüzden değinemediğim şeyler olursa muhakkak yorumlarda belirtin ki daha sonra tekrar o konuyla ilgili daha detaylı videolar çekeyim sizler için. Bu arada videoya geçmeden önce lütfen kanalı takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ben Twitch ve TikTok tarafında da canlı yayınlar açıyorum. Yeni oyunun canlı oynanışını da yine Twitch ve TikTok üzerinden yapmış olduğum yayınlarda takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında bütün sosyal medya hesaplarımın adresleri var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Oyunun arayüzü önceki oyunla çok farklılık göstermiyor aslında. Yani şöyle bir baktığımızda mesela ayarlar tarafına girdiğimizde F1.23'teki menünün aynısını görebiliyoruz. Ayarlarla ilgili çok daha detaylı ve rehber bir video daha sonra çekeceğim. Burada çok fazla olay var çünkü. Force feedback ayarları, grafik ayarları, ses ayarları, bunlar hep ince detaylar, kapsamlı anlatılması gerekiyor. Bu sınırlı sürede onları yetiştiremeyiz. Sadece arayüzü göstermek açısından ayarları açtım. Burada farklı olan kariyer tarafı var. Kariyer tarafında 4 farklı kariyer moduyla karşı karşıyayız. Driver kariyer, burada birazdan girip dahil olacağız. Detaylı göreceğiz. My Team kariyer dediği zaten adından da anlaşılacağı üzere kendi takımınızı oluşturabildiğiniz bir kariyer modu. Daha önceki serilerde de vardı. Umarım bug'lar kaldırılmıştır. Bu bug'lı alanlardan bir tanesi çünkü oyunda. Two player kariyer dediği co-op kariyer. Bir arkadaşınızla birlikte takım arkadaşı olarak ya da rakip takımların iki farklı sürücüsü olarak yarışabildiğiniz bir mod. Challenge kariyer yeni eklenen kariyerlerden bir tanesi. Online olarak gerçek sürücülerle bir kariyer başlatabiliyorsunuz. Bu da alttan göreceğiniz gibi bir hafta sonra açılacak. Ona da yine daha sonra detaylı bakıyor olacağız.
Evet, driver kariyer, sürücü kariyeri farklılıklar olan bir yer. Burada iki seçenek karşılıyor bizi. F2'den başlayabiliyorsunuz, daha zor bir seviyeden başlayabiliyorsunuz ya da direkt F1'e geçebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada da sinematikler, arayüzler birazcık değişmiş. Yine full sezon ya da custom sezon olarak ayarlanabiliyor. Görmüş olduğunuz üzere pist seçim ekranları yine F1.23'tekinin aynısı. Evet, burada kendi sürücünüzü oluşturabiliyorsunuz ya da mevcut sürücülerden bir tanesini seçebiliyorsunuz. Biz burada kendi sürücümüzü oluşturma tarafına geçelim. Evet, yine avatarımızı seçiyoruz. Buralarda çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. İsim, işte sürücü numarası vesaire gibi detaylar var. Buradan kendi sürücümüzü oluşturuyoruz. İşte sağ tarafta görüyorsunuz sürücünün aslında karnesi diyebileceğimiz işte pace'i, fokusu, experience'ı, yetenek vesaire gibi bir ortalama ratingi ortaya çıkmış. Buradan yine sürücüyle ilgili detaylar, kask, tulum gibi süreçler seçilebiliyor. Evet, burada Driver Akademi kısmı var. Sürücü Akademi kısmı. Burada da görseller değişmiş. Bir önceki oyunda olan bir şey bu, seçenek bu. Ferrari Driver Akademi, Mercedes Driver Akademi. Bunlardan bir tanesini seçerek girebiliyorsunuz. Sonra takıma dahil oluyorsunuz. Araç performansları tabii güncellemelerle birlikte değişiklik gösterecektir. Takım arkadaşınızın hangisi olduğuna karar veriyorsunuz bu bölümde de. Monaco'da başlıyor aslında kariyerimiz bir sinematikle birlikte F1.24'te kariyer modunda. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Oyundaki kariyer modunda birçok farklılıklar var.
Finally, let's do this for real. Sorry it took so long. You know what these legal types are like?
Evet, sanıyorum oyunun tanıtım esnasında bahsettikleri masa başındaki böyle görüşmeler, kulisler mulisler muhabbetleri vardı.
Yes, sir. Yes, sir. Here's 80 pages of needless jargon. Anyway, believe it or not, this is my exciting place.
Sanırım şu an onu yaşayacağız.
Come on, come on. Let me show you what we've got.
Bir sözleşme imzalama sürecindeyiz.
So,
Evet, uzun uzun baktıktan sonra sözleşmemize buradaki detayları görebiliyorsunuz. Ferrari ile birlikte bir sözleşme imzalayacağız. Aslında burada kendimize yeni bir hedef belirliyoruz. Yukarıda Charles Leclerc'in takım arkadaşı olduğumuz için Charles Leclerc'e karşı bilinirlik, tanınırlık noktasındaki durumumuz aslında listelenmiş. Yani mesela şu an mevcut şartlarda %72, %28 doğal olarak Charles Leclerc bizden çok çok daha bilinir bir pilot. Burada kendimize bir hedef koyabiliyoruz. Kaç sezonluk kontrat yapacağız onu ayarlayabiliyoruz ve buradan kontratı imzalıyor olacağız. Hadi basalım bakalım neler olacak.
Evet, Ferrari kontratımız hayırlı uğurlu olsun. Ferrari'ye adım attım atar atmaz böyle bir evle karşılaştık. İlginç bir sinematik. Kariyerinin başlangıcında bir pilota böyle bir ev veriyorsanız kariyerinin zirvesinde bilmiyorum, herhalde ona ada satın almanız falan gerekiyor. Buralar birazcık farklı olmuş. Evet, farklı modlardan bir tanesi burada bizimle alakalı departmanlar özelinden bazı hedeflendirmeler var. Buralar önemli. Yani mesela rüzgar tünelini mühendisimiz olacak ve bize bazı hedefler verecek. Biz o hedefleri gerçekleştirdiğimizde yapmış olduğumuz araç güncellemelerin patlama ihtimali azalacak. Başarılı bir hedef gerçekleşirse bizim adımıza. Aynı zamanda yeni kariyer modunda takım arkadaşımızın yaptığı olumlu işler de bizim aracımızın gelişim sürecine olumlu bir katkıda bulunacak. Biliyorsunuz önceki serilerde sadece bizim yaptığımız gelişimler Ar-Ge tarafında geçerli oluyordu. Şimdi takım arkadaşımızı da oyunun içine sokmuşlar. Bu da önemli detaylardan bir tanesi. Şu an bir tane hedefimiz var.
You
Görüyorsunuz, buradan hedefleri seçebiliyorsunuz. İki tane hedef var. Dolayısıyla hangisini seçerseniz onunla yola devam ediyorsunuz. Artık yeni sezona doğru ilerliyoruz. Abi geç buraları, artık bir sürüşü göster bize, oynanışı göster dediğinizi duyar gibiyim. Bu bizim son sinematiğimiz olacak. Tıpkı gerçek Formula 1'deki gibi sezonun başlangıcında nasıl bütün pilotlar araçlarının önünde takım arkadaşlarıyla birlikte poz veriyorlarsa, sezonun açılış ritüelini yerine getiriyorlarsa da aynısı bir benzerini oyunda bizim için yapmışlar. Evet, sıra geldi oynanışa. Yeni oyunun ilk startını Bahreyn'de alıyoruz. Ferrari ile birlikte. İyi bir start aldık. Takım arkadaşımız Sainz kötü bir start aldı. Perez de çok iyi bir start aldı. AI birazcık daha inatçı oyunda. Evet, yeni oyundaki oynanışla alakalı en büyük değişikliklerden bir tanesi ERS tarafında daha önce oyunda var olan, sonra kaldırılan, sonra tekrar geri getirilen bir özellik. ERS'yi artık tamamen kapatıp açabiliyoruz. ERS tasarrufu yapabiliyoruz. Bu oyundaki detaylardan bir tanesi. Mesela şu an kapattım. İstediğim zaman medium alıyorum. İstediğim zaman da overtake'e alıyorum. Evet, oyun birazcık daha yol tutuş açısından daha stabil gibi gözüküyor. Özellikle arabanın arkası çok sağlam geldi bana. Yeni setup düzeninde motor freni var. Bu da yine ERS biriktirmekle alakalı seçmiş olduğunuz ayara göre size olumlu ya da olumsuz bir etkisi oluyor bu seçeneğin.
Oyunda görsel çok fazla farklılık açıkçası hissetmedim 2023 ile kıyas edildiğinde. İşitsel olarak da motor seslerinde küçük küçük farklılıklar var.
Okay, DRS is now available.
Onu söylemek lazım. Sürüş açısından tabii biraz garip geldi. Birazcık daha keskin dönüşleri var aracın. Tabii deneyimledikçe birazcık daha alışacağız. F1 24'teki yeniliklerden bir tanesi de Belçika, Silverstone, Katar gibi pistlerin lazerle taranması. Bu tabii gerçekçiliği birazcık daha arttıran detaylardan bir tanesi. Her ne kadar oyun motoru değişmese de sürüşte ciddi farklılıklar var. Yani ilk gözlem açısından arabanın arkasının çok sağlam olduğunu, fakat yoğun bir önden kayma gözlemlediğimi söyleyebilirim. Blokaj çok daha fazla. Ben tabii oyunu asistler kapalı bir şekilde, zorluk seviyesi de 108'de oynuyorum. ERS ve DRS etkisi önceki oyuna göre daha fazla. Onu da yine söyleyebiliriz. İlk görüş olarak Russell'la mücadele, Russell'a da geçildik. Gelen giden geçiyor valla. AI inatçı. Bu önden kaymayı yönetebilirsek güzel olur. ERS'yi açtım mesela şu an Hotlap'e. ERS yönetimi özellikle lig yarışlarında falan e-sporcuların çok işine yarayacaktır. ERS'yi verimli bir şekilde kullanan pilot çok ciddi anlamda rakiplerinden pozitif ayrışır. Bunu biz daha önce yapıyorduk. E-sporculuk dönemimizde. Lig yarışlarında kullanıyorduk. Çok da verimli oluyordu. Sanki F1 24'ün her serinin her oyununun bir karakteristik özelliği var. F1 24'ün karakteristik özelliği sanki önden kayma olacakmış gibi hissediyorum şu an. McLaren'e biraz sert savunma yaptık. Zorluk seviyesini 110 yaptım.
En sert halini görelim istedim AI'ların. Siz ne düşünüyorsunuz? Var mı görsel ve işitsel olarak fark ettiğiniz bir şey? Abi şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş dediğiniz şey. Şu öndeki şeyi sevmedim.
Okay, gap to the car ahead, 3.1 seconds.
Bu öndeki gösterge var ya, HUD. O çok amatör duruyor ya. Çok basit duruyor. O hiç hoşuma gitmedi mesela. Setup'taki ayar genişlikleri artmış.
Final lap, final lap.
Mesela diferansiyeli eskiden 50 ile 100 arasında kilitleyip açabiliyorken şimdi atıyorum 30 ile 100 arasında kilitleyip açık bırakabiliyorsunuz.
Push, push.
Bu çok daha geniş bir ayar aralığı demek. Setup'ların oturması da belli bir zaman olacak. Lastik seslerini duyuyorsunuz değil mi virajlarda? Alonso'yu avlayabilir miyiz acaba? Alışmak epey zaman alacak. Son turdayız Bahreyn'de. Kariyerin ilk yarışını yapıyoruz. Belki arka düzlükte. Onun da ERS'si bitti. Düzlüğün sonunda nasıl yavaş kaldığını gördünüz değil mi? DRS ve ERS'nin 2024 oyununa etkisi çok fazla. Son virajı da döndük. Sergio Perez kazandı yarışı.
Checkered flag.
Nefesimiz yetmedi. Videoda bazı pistlerin lazer taramayla yenilendiğini söylemiştim. Silverstone, İngiltere onlardan bir tanesi. Bakalım hissiyat ne kadar değişmiş. Lazer tarama tabii çok çok daha gerçekçilik demek. Pistin yüzeyindeki tüm detayları iyi bir ekipmanla oynuyorsanız, direksiyonla oynuyorsanız tamamen hissetmeniz anlamına geliyor lazer tarama mevzusu. Ve ben şu an bunu çok keskin bir şekilde hissediyorum. Britanya inanılmaz değişmiş.
Şu curve dinamiğine bakar mısın? Hissiyat bambaşka. Pistin yüzeyindeki tümsekler bile lazer taramayla öyle güzel işlenmiş ki. Çok çok daha gerçekçi. Keşke bütün pistleri şu lazer tarama sistemine dahil etseler. Aman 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 aman. Önden kayma had safhada. Maggots and Baggots. İngiltere'nin meşhur S virajları. Hangar düzlüğü. O kadar farklı bir force feedback alıyorum ki şu an. Hangi kelimelerle tarif edeceğimi bile bilmiyorum. Lazer tarama olayı bambaşka olmuş. Harika. İngiltere benim en sevdiğim pistlerden bir tanesidir. Sanki daha önce İngiltere'de değil de bambaşka bir yerde sürmüşüm gibi. Direksiyon nasıl atıyor ya? İnanılmaz. Gönül ister ki sabaha kadar oynayalım, devam edelim ama tabii video belli bir süreyle kısıtlı maalesef. Ama size şöyle güzel bir haberim var. Yayınlarda, canlı yayınlarda oyunu oynamaya, sizin sorularınıza anlık cevaplar vermeye devam edeceğim. O yüzden videonun açıklama kısmındaki TikTok adresimden, Twitch adresimden beni takip etmeyi unutmayın. Instagram, Discord, bütün buralarda da yayına girdiğimizde bildirim ulaşıyor zaten tarafınıza. Video bu kadardı. Teşekkür ediyorum sonuna kadar izlediğiniz için. Yeni oyunla ilgili çok daha detaylı ayar, uygulama ve benzeri videolar gelecek. Lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.